Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğumuz Air Jordan üç Retro White Cement Reimagined. Arkadaşlar bugün yanımda Mert kardeşimiz var. Mert kardeşimiz daha önce videoda bize eşlik etti. Arkadaydı. Bu sefer kendisini masada görüyorsunuz. Hoş geldin Mert.
Hoş buldum abi.
Kendisi aynı zamanda bizim ekipten arkadaşlar. Telegram grubunda ve YouTube'da da kendisi moderatörlük faaliyetlerini sürdürüyor. Bugün bu kutu açılımını beraber yapmak istedik. Çünkü bu ayakkabıya o benden daha da hakim. Bakalım onun düşüncelerini de dinleyelim. Bir farklılık olsun. Bu tarz ikili videoları da sıklaştırmak istiyorum. Yorumlarda da beğenip beğenmediğinizi lütfen yazın. Şimdi kutu açılımını sana bırakmak istiyorum. Buyur.
Evet, kutumuz öncelikle eskitilmiş bir kutu, yine Jordan bir Lost and Found'larda olduğu gibi.
Pek eskitememişler sanki ama.
Evet, pek eskitememişler. Piksel piksel gözüküyor yakından baktığınız zaman.
Buralar tahriş olsa, Nike bunun için uğraşsa, böyle harbiden duvara sürte sürte gerekirse eskitseler çok hoş olurmuş. Ama burada beyaz baskılar var. Kutunun şeklinde bir deformasyon yok arkadaşlar. Ve bu beyazlar çok piksel duruyor. Yakından çok fake olduğu belli. Reimagined'ın mantığı da hani sanki bu ayakkabı çok uzun yıllardır bekliyor. Kutu eskidi, ayakkabı eskidi kafasında olduğu için bu tarz bir detay düşünmüşler de çok becerememişler gibi sanki.
İç tarafta da aynı. Yine eskitmeler duruyor. Bildiğim kadarıyla beş yüz bin stok var bu ayakkabıda abi. O yüzden bu şekilde yapıyorlar, yani baskıyla. Tek tek hepsini yapmaları zor olur diye düşünüyorum.
Evet, bu ayakkabı bayağı uzun zamandır bu tarz önemli tarihi olan bir ayakkabılar arasında bence son bir senenin en çok satılan ayakkabılarından birisi sanırım, değil mi?
Yüksek ihtimal Lost and Found'lar da çok girmişlerdi. Bu ondan da çok büyük ihtimalle.
Bizi Jordan üçlerde görmeye alışık olduğumuz bir sırçalı boyalı bir kağıt karşılıyor. Bu fil, fil desenini, aynen fil desenini temsil ediyor.
Fil deseni diyorlar. Çimento diyorlar.
Aynı zamanda ayakkabının adı beyaz çimento, çimentoyu da temsil ediyor. Açalım bakalım. İçinde başka bir şey, abi de kataloğumuz var. Ona da bakalım. Evet, kutudan kurtulabiliriz.
Yok, bu kadar.
Evet arkadaşlar, öncelikle bu ayakkabının kutusunun içinden normal Air Jordan üç Retro'larda görmediğimiz bu tarz bir katalog çıkıyor. Ayakkabının mühendislik detaylarını, üst kısmı, işte tabanlık, iç taban, orta taban, dış taban diye böyle ayrı ayrı gösterdikleri bir katalog var. O zamanlar tabii Jordan üç yeni çıkmış ve Air Jordan markası on senelik bir marka bile değil. Haliyle teknolojilerini böylece ayrıca kutunun içine bir katalog ekleyerek tanıtma gereğinde bulunmuşlar bence. Bunun da kenarları eski gibi duruyor ama eskime değil, bahsettiğimiz gibi burada kötü bir baskıyla yapmışlar bunu. Bu böyle. Bunun hakkında diyecek bir şey yok çok fazla. Ayakkabıda ilk dikkatimi çeken detay, öncelikle burada plastik bir Nike etiketi var arkadaşlar. Bunu yeni Air Jordan üçlerde plastik, yine aslında o, o malzeme de plastik bu arada ama metal gibi duruyor. Burada plastik turuncu bir etiket var. Normal Air Jordan üç Retro'larda buradaki etiket kısmı farklı. Hatta bazılarını koymuyorlar bile bazen.
Koymuyorlar Şöyle.
Şimdi ayakkabıya dokunduğum zaman ilk dikkatimi çeken şey arkadaşlar, öncelikle bu ayakkabı Air Jordan üçlerin ilk çıkan rengi. Haliyle bu da reimagined versiyonu olduğu için, yani sanki otuz kırk senedir ben bunu dolabımda, gardırobumda bir yerde unutmuşum. Bu ayakkabı eskimiş. İlk rengi zaten. Kutusu da eskimiş. Öyle bir konsepte yapıldığı için bu ayakkabı da bin dokuz yüz seksen sekizde ilk çıkan Air Jordan üçün D N A'sına olabildiğince sadık kalmak istemişler. Şimdi burada ilk dikkatimi çeken şey yanal ve dil yastıklaması normal Air Jordan üçlerdeki kadar pofuduk değil. bin dokuz yüz seksen sekizde çıkan bu model zaten bir basketbol ayakkabısı olarak çıkıyor ve buradaki paddingleri birazcık zayıf. Şu an günümüzdeki Air Jordan üç Retro'lara göre orijinali bu şekilde olduğu için. Haricinde bazen bu arkadaki pull tab kısmında, tutacak kısmında genelde Jumpman logosu görüyoruz. Bazen burada yine Nike Air logosu oluyor ama bu ayakkabı ilk çıktığında da burada Nike Air logosu vardı. Jumpman yoktu. Yine tabanda da aynı şekilde burada da Nike yazısı var Jumpman amblemi yerine. Onun dışında bakıyorum, dikkatimi çeken başka bir detay, ayakkabı kaliteli duruyor ve birazcık eskimiş gibi duruyor da çok da eskimiş gibi durmuyor açıkçası. Yani kutu, kutudaki o detaylar daha belirgindi. Ayrıca ben açıkçası kutunun içeriğinden bu katalog dışında bir de bu fiş çıkmasını isterdim. Bu Air Jordan birleri yani reimagined versiyonlarında bin dokuz yüz seksenlerde o ayakkabıyı satın almışsın gibi içine bir de fiş koymuşlar.
Birlerde
Tatlı bir detaydı. Buna niye yapmamışlar bilmiyorum. Onun dışında burada ön kısımda gördüğünüz taraf zaten Jordan üçlerde görmeye alışık olduğumuz fil deseni baskısı oldukça kalın duruyor bu arada. Ele de hoş geliyor. Sentetik mi yapmışlar burayı peki acaba? Çok yüksek ihtimalle sentetik ya. Astarla içe kapattıklarına göre derinin iç, iç kısmını nasıl?
Arka tarafta daha açık. Arkada bak daha açık.
Ha, gerçek ya. Evet. Evet, bu fil deseni baskısını da arkadan görebiliyoruz. Derinin grainleri var ama çok ince bir deri. Çok kaliteli olmayan sert bir fil deseni baskısı var burada arkadaşlar. Gerçek deriden yapılmış ama çok kaliteli olmayan bir gerçek deri. Dokunması çok hoş ama bu malzeme birazcık sert ama fil deseni baskısı bu şekilde kabartmalı gibi gözüktüğü için ve hissettirdiği için dokunması vesaire hoş hissettiriyor. Dikkatimi çeken diğer bir detay sanki şu Air Jordan üçlerin önü bu şekilde değildi değil mi tam?
Evet evet. Bu retroda olduğu gibi yapmışlar bunu. Şu ankiler böyle değil.
Burası nasıldı peki orijinallerinde?
Kesimleri biraz daha farklı oluyor.
Değil mi?
Daha yukarı doğru gibi.
Birazcık bir ön tarafta bir farklılık var. Zaten ekranda da orijinalini de görüyorsunuz. Şu anki mevcut piyasaya sunulan halini, güncel halini. Tahmin edebileceğiniz üzere orta tabanda bir Air birimimiz var. Bu Air birimi tarihe geçen bir hareket, tarihe geçen bir teknoloji. Air Jordan markası tarafından geliştirilen, gerçi Nike tarafından geliştirilen, sonra Air Jordan'da da kullanılmaya başlanan ve buradaki Air birimi arkadaşlar ilk defa Air Jordan'lardaki görünür Air birimi Air Jordan üç ile beraber geldi biliyorsunuz. Ve bu ayakkabı geldiğinde cidden sükse yarattı. Hatta biz birkaç tane videoda bahsettik. Bu ayakkabı Air Jordan'ın tarihine Air Jordan'ı batmaktan kurtaran ayakkabı olarak geçiyor. Tabi batmak ibaresi birazcık abartı gibi geliyor kulağa ama Jordan ikide kötü giden bir performans varmış. Bununla beraber tasarımda böylesine devasa bir yenilik yaparak orta tabandaki Air birimini burada kullanıcıların görmesini sağlayarak başarılı bir hareket yapmış Air Jordan markası. Orta taban onun dışında krem renginde ve arkası siyah, çift renk. Yumuşaklığı çok yumuşak değil.
Normal Air Jordan üç Retro'ların orta tabanıyla aynı yumuşaklıkta gibi geldi bana. Bir fark yok. Günümüzdeki günümüzdeki hali gibi.
Dörtler daha sert.
Evet, dörtler biraz daha sert. Sadece birazcık krem duruyor, eskimiş gibi duruyor ama çok eskime detayları yok benim gördüğüm kadarıyla. Haricinde alışık olduğumuz üzere sert bir dış taban var. Klasik zaten bu Air Jordan üç dış tabanı. İçindeki kalıpları çıkaralım bakalım. Derinin yumuşaklığı nasıl onu merak ediyorum ön tarafta kullanılan. Evet, ön tarafta kullanılan deri gerçekten kaliteli duruyor. Enerjiyi geri kazanma kabiliyeti iyi. Aynı zamanda derinin grainlerini de burada görebiliyorum. Kalın bir deri. Ayrıca tumbled leather diyeceğimiz kaliteli bir deri kullanmışlar burada. Bunu sevdim. Kırışıklıkları da çok orijinal duruyor, hoş duruyor. Bu üzerindeki kırışıklıkları baskı olarak yapmışsalar bile belirli bir paternden uzaklaşıp farklı patinaların da gözüktüğü bir patern şeklinde yapmışlar. O yüzden artımı alıyor. Şu yan tarafta kullanılan deri yine yumuşak ama bunun üzerindeki plastik tabaka daha yoğun sanki.
Burada daha düz bir deri var. Burada daha dokulu bir doku var yukarıda.
Evet. Evet, yan taraflarda daha düz bir deri var. Plastik tabakası daha yoğun ama yumuşaklık sanki hemen hemen aynı gibi.
Evet, ikisi de kaliteli.
Bağcık gözü tarafında şu iç tarafı sentetik deriden yapmışlar arkadaşlar. Kırmızı burada bağcık gözlerimiz var. Bağcık gözlerini evet birazcık eskitmişler. Burada onu fark ettim. <laughs> Veya yapamamışlar, eskimiş gibi duruyor. Çünkü böyle beyaz beyaz renk atmaları var içinde. Bilerek yapmışlardır ama bunu muhtemelen.
Umarım öyledir.
Ee, dil kısmı sentetik bir deri arkadaşlar. Orijinal bir deri değil bu. Keşke burada da orijinal deri kullansalar. Bu kırmızı Jumpman detayı çok güzel. Haricinde ayakkabının iç tarafı çok tüylenecek bir yapıya sahip gibi duruyor. Hatta sen bir kez giydin herhalde bu ayakkabıyı.
Evet.
Tüylenmeye başlamış bile. Ben bu iç yapıyı hiç sevmiyorum. Sen?
Ben de sevmiyorum çünkü beyaz dışı bir çorapla giydiğin anda direkt olarak çorabın rengini görüyorsun ayakkabının üstünde.
Evet ve bu bilmiyorum ya. Çok çabuk eskiyecekmiş havası veriyor bana bu tarz yapılar genelde.
Temizliği de çok zor oluyor. O kaldım bir kere çorap izleri bir daha çıkartmanı uğraştırıyor bayağı.
Yastıklamalar çevrede güncel Air Jordan üçe göre zayıf, bahsettiğim gibi dil kısmı bu modelde de hala lastikle orta tabana dikilmiş durumda. Haricinde bakıyorum bu Jordan üçlerde biliyorsunuz ön tarafı burada ekstra dikişle dikiyorlar. Bağcıklar klasik bağcıklar çok çok iyi değil, kötü de değil, değil mi? Çok bir olayı yok.
Normal bir bağcık her zaman kullandıkları.
Pull tab kısmı çok esnek olmayan, yani esnek aslında da birazcık kuvvetli bir malzeme. Direkt kendini geri itmek istiyor. Plastik bir malzemeden oluşmuş. Ben bu pull tab'leri çok verimli bulmuyorum açıkçası ama güzel duruyor mu derseniz güzel duruyor. İç tabanlığı da çıkaralım. Bu da klasik bir Air Jordan üç. Tabanlığı gayet yumuşak. Okey. Üst tarafı yine tüylenir bir yapı ama en azından kırmızı. Beyaz yapsalar daha kötü olurdu. Daha çok tüy toplardı. Taban tarafında dikişler açıkçası çok da kötü durmuyor. Yani aşırı nizami değil ama kötü de değil. Bence fena değil bir işçilik var iç tarafta. Onun dışında buradan tabanlığı çıkardıktan sonra elinize bastırdığınız zaman az da olsa Air birimini hissedebiliyorsunuz. Senin düşüncelerini de merak ediyorum Mert. Öncelikle bir ayakkabının malzemesi, kalitesi hakkındaki düşüncelerini duyalım. Ondan sonra ayakkabının tarihine bir geri dönelim.
Ha, Tamamdır. Şimdi malzeme olarak şöyle konuşmak gerekirse çoğu şu anda çıkan Jordan'dan çok daha kaliteli bir deri kullanmışlar.
Evet.
Gördüğünüz üzere zaten tumbled leather dedikleri. Onun haricinde fil deseni yine seksen sekizdekine yakın olarak yapılmaya çalışılmış. Ama çok fazla kalite kontrol problemi çıktı bunda. Bazılarının mesela sağ deseniyle soldaki desen tutmuyor. Veya sağdaki deriyle soldaki deri farklı oluyor. Bu tarz çok fazla problem yaşandı. Biz şanslıyız, elimize güzel bir çift geldi. İkisinde de tutarlılık var. Ee, seksen sekizde olan Jordan üçlerde hem ince hem kalın fil deseni kullanılıyormuş. Yani değişiyormuş ayakkabıdan ayakkabıya. Şu anda da bu çıkanlarda da ince veya kalın denk gelebiliyor. Bize kalın olan denk geldi. Onun haricinde arkadaki plastik Selim abinin dediği gibi sert. Çok bir işlevi yok, sadece güzel görünsün diye var. Taban hafif eskitme, ben seviyorum bu şekilde yapmalarını. Krem rengi. Bembeyaz olmasından daha iyi bence. Malzemede onun haricinde ekleyebileceğim çok bir şey yok. Selim abi zaten çoğu şeyi anlattı.
Şimdi ayakkabı güzel ama bence reimagined bunu hak etmiyor. Doğrudan hani white cement olarak çıkarsalar daha iyiymiş. Çünkü reimagined'lık bir şey yok yani bunu. Tekrardan işte tasarladık tarzı bir şey yok benim gördüğüm kadarıyla.
Ya işte seksen sekizdeki gibi yaptılar aslında şu kesimleri vesaire veya fil desenini o zamanki gibi yapmaya çalıştılar olduğu kadar.
Ya O G koduyla çıkarsalarmış daha mantıklı olurmuş.
Olabilir tabii isim.
Doğrudan O G olarak restock yapsalar. Çünkü reimagined deyince ekstra bir şey bekliyorsunuz. Kutu dışında ben ekstra bir şey olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani ayakkabıda çok nadir yerlerde detaylar var. Onlar da ufak detaylar. Ama bakarsanız ya son bir senenin en iyi Air Jordan üç rengi diyebiliriz. Çok sade ve gündelik kullanılabilecek bir renk. Haricinde birçok otoriteye göre, yurt dışındaki içerik üreticisine göre bu ayakkabı iki bin yirmi üçün en çok beklenen ayakkabısıydı. Ve muhtemelen iki bin yirmi üçün en çok sevilen ayakkabısı olacak. Şu an kullanıcılar tarafında da hızlı hızlı alınıyor, satılıyor. Borsası da anladığım kadarıyla hızlı gidiyor. Birazdan o detaylara da geleceğiz. Bu ayakkabıyı arkadaşlar biliyorsunuz Air Jordan markası ilk defa bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çıkardı. Ve bu sene otuz beşinci yılı Air Jordan üçün. Aslında bu rengi Air Jordan üç için bu kadar önemli olan bir rengi bu sebeple otuz beşinci yıl şerefine çıkarmışlar. Geçmişte de birkaç kez yine White Cement'i piyasaya sunmuşlar. Hangi tarihlerde piyasaya sunmuşlardı?
Aslında beş altı tane bunun çıkış tarihi var. Hepsinin detaylarını verelim istiyorsan ufaktan.
Olur. Şimdi, e, bu ayakkabı ilk seksen sekizde çıktı. Sonra ilk defa ne zaman restock giriyor?
Hı hı. Ondan sonra doksan dört yılında sanırım giriyor. Onu kontrol edeyim ben bu söylemeden.
Kontrol et bakalım. Kopya kağıdımız var arkadaşlar.
Aynen. doksan dörtte öncelikle tekrardan seksen sekizdekine yakın bir tane çıkıyor. Ardından iki bin üçte bir tane çıkıyor ama onda arkaya Nike yerine Jordan koyuyorlar.
Jumpman koymuşlar.
O yüzden aslında çok bir benzerliği yok yani. Değiştiriyorlar birazcık modeli, kesimi falan da değişiyor. iki bin on birde tekrardan bir retro çıkıyor. Onda da yine arkada Jumpman var. O iki bin üçle neredeyse aynı. Daha sonrasında iki bin on üçte çıkıyor. iki bin on üçteki yine seksen sekizdekine yakın. Ona benzetmeye çalışıyorlar. Arkada Nike var ama tabanda tekrardan Jordan var. Nike yazısı burada olduğunu.
O çok saçma olmuş ya.
Burada evet.
Burada Nike'sa burada da Nike bence.
Altta Jordan, arkada Nike var. Öyle bir saçmalık var. Onun haricinde iki bin on sekizde çıkan var. iki bin on sekizde çıkan ama bir sürü detay var. Ona biraz gelelim istiyorsan. Çünkü benim için yeri önemli bir ayakkabı.
Evet.
iki bin on sekizde olan ayakkabının olayı şu.
Girelim.
Bu Jordan üçü Michael Jordan ilk giydiği zaman bir smaç yarışmasına katılıyordu ve kazanıyordu. Bunun otuzuncu yılı şerefine iki bin on sekizde tekrardan ona benzer bir ayakkabı yaptılar. Fakat tabanı şeffaf ve tabanın şu kısmında bir çizgi var. Kırmızı çizgi. Bu da serbest atış çizgisini temsil ediyor. Çünkü Michael Jordan biliyorsunuzdur o meşhur smacında serbest atış çizgisinden smaç basmıştı. Bunu temsil etsin diye burasına o çizgiyi temsilen bir şey koymuşlardı.
Bu ayakkabıyı da ilk İlk o zaman giyiyor herhalde.
Evet, ilk White Cement o zaman giyiliyor seksen sekizdeki yarışmada. iki bin on sekizde çıkan model böyle bir hikayesi var. Yani o yarışmanın otuzuncu yılı şerefine üretilmiş model ve dilin içinde yüz kırk yedi yazıyor. Michael Jordan yaptığı puanın temsili ve arkadaki şu pull tab'in içinde de bu yarışmayı kazandığı zaman yazıyor tarih olarak. Onun haricinde iki bin on sekizde çıkan bir model daha var, White Cement. Onda da yan tarafta Nike swoosh'u var. Justin Timberlake bunu Super Bowl'da giymişti. Onun için çıkartılmış bir model iki bin on sekizde. Yanda swoosh var. Onun haricinde iki bin yirmi üçe kadar başka bir retro yok arada.
Bu orijinaline en çok benzeyen şeylerden birisi.
Evet, en çok benzeyen bu şu an kesim olarak ve fil deseni olarak vesaire, kutu olarak.
Evet ve Jordan kolları sıvamış, demiş ki biz bu rengin artık bir ekmeğini yiyelim. beş yüz bin adet üretildi diyorsun. Çünkü çok ciddi bir rakam. Bu tarz tarihi olan bir ayakkabı genelde bu kadar yüksek adet üretilmez.
Evet.
Ona rağmen çok hızlı talep görüyor bu arada. Jordan'ı batıran ayakkabıdan bahsettik size daha önce. Jordan iki dedik. Bu da Jordan'ı uçuran ayakkabı arkadaşlar. Şu an günümüzde Air Jordan hala dünyanın en büyük lüks spor giyim markalarından birisi ise tırnak içerisinde. Ülkemizde lüks yapacak bir şey yok. Bunda bu Air Jordan üçün çok önemli bir yeri var. Hem tasarımsal olarak burada bir Air birimini göstermek o zaman çok dahice olmuş. İlk çıktığı zaman bu renkte çıktı diyoruz ve çoğu modelinde zaten biz bu fil deseni baskısını görüyoruz Air Jordan üçlerde. Bu tarz böyle iddialı bir tasarımla çıkmak. Daha öncesinde Air Jordan'ın böyle fil deseni baskısı kullanayım dedi rengi var mı bilmiyorum Jordan üçten ama lansman ürün rengi olarak yok. Haliyle farklı bir bakış açısı getirdi Jordan'a ve insanlar tekrardan talep göstermeye başladı ve onun otuz beşinci yılındayız şu an. Böyle bir tarih yazmış bir ayakkabıdan bahsediyoruz. Açıkçası benim çok beğendiğim, sevdiğim model oldu. Şu paddinglerin birazcık zayıf olması tabii ki canımı sıkıyor, kalbimi kırıyor. Çok fazla detay eklememişler ama renk çok sağlam ve temiz duran bir renk. Kesinlikle giyilebilecek bir renk olduğunu düşünüyorum. Ancak bu diğer Reimagined ayakkabıda Jordan birin Lost and Found Reimagined'ında çok daha fazla detay vardı. Onun kadar özenmedikleri belli. Orijinaline sadık kalma konusunda okey ama aşırı özenilmiş değil de sanki hızlıdan böyle parayı bir kıralım tarzı üretilmiş bir ayakkabı olarak görüyorum ben. Güzel gözükmesine rağmen düşüncem bu. bin dokuz yüz seksen sekizde ilk defa Slam Dunk Contest'te Michael Jordan'ın giydiğini söyledik. O zaman ilk defa müşteriler de bu ayakkabıyı gördü ve büyük bir sükse getirdi. Çünkü o program hem tarihi bir program hem de tarihi bir ayakkabı giyiliyor. Haliyle o dönem ciddi bir flash etkisi yaratmıştı insanlar gözünde. İçinden çıkan kitapçık çıkmasa da olur ama bu tarz böyle ıvır zıvırları taşımayı seviyorsanız, biriktirmeyi seviyorsanız okey, e, sakıncası yok ama fiş olsa gönlümü alırmış orada. Fişi Lost and Found'da koydular ama bunu da koymamışlar. Muhtemelen birçok YouTuber yurt dışında ben tahmin ediyorum ki iki bin yirmi üçün en iyi ayakkabısı diyecekler buna. Bana kalırsa en iyi ayakkabısı olmayabilir ama ilk beşe gireceğine ben de eminim.
Evet.
Ama yurt dışında çoğu YouTuber ve içerik üreticisi bunu bu şekilde gösterecek. Çünkü iki bin on sekizden beri stok almayan çok önemli bir ayakkabıdan bahsediyoruz. Haliyle çok uzun zamandır ciddi bir şekilde bekleniyordu ve isteniyordu. Air Jordan'a demiş ki alın bu kadar istediğiniz madem beş yüz bin adet yollamış. Kalite kontrol süreci yani açıkçası bu pair'de bana çok kötü gelmedi. Yapışkan izleri ufak tefek var. Rahatsız edici düzeyde değil.
İç tarafta dikişlerle alakalı bir sıkıntı görmedim. Ama sanırım birçok kişiye kalitesiz üründe gitmiş. Sen biraz şanslıymışsın herhalde.
Evet, biz şanslıyız bu konuda.
Bu üründe bir sıkıntı yok ama bu tarz duyumlar aldığımızdan dolayı kalite kontrol tarafına bir dikkat edin derim. Bir kafanızda soru işareti olsun o. Bazı pair'ler, çiftler çok daha kaliteli olmayabiliyormuş. Haberiniz olsun. Onun sebebi ise çok fazla adete sürüm olarak ürettikleri için. Ayrıca bu ayakkabılar arkadaşlar ilk çıktığında yüz yirmi beş dolara çıkmış. Birazdan satın alma detaylarına geleceğiz zaten. Şu an günümüzde iki yüz on dolar olarak çıktı. Tabii ki bin dokuz yüz seksen beşteki yüz yirmi beş doların günümüzdeki karşılığı farklı. O da ekranda yazıyor. Günümüzde yüz yirmi beş dolar ne kadara denk geliyor. Yani o zaman insanlar bu ayakkabıyı ne kadar alıyormuş, şu an ne kadar alınıyor tarzı kafanızda bir karşılaştırma olsun diye onu da böyle görüyorsunuz. Bu ayakkabının arkasındaki fikir bahsettiğimiz gibi yani uzun zamandır gardırobunuzda orada bir yerde unuttuğunuz, rutubetlenmiş kutusuyla bir açtığınızda korkunç kokularla karşılaştığınız ama bir yandan da tarihi bir değeri olduğu için sevindiğiniz ayakkabıyı temsil ediyor. Yurt dışında böyle durumlar var herhalde. Çünkü Amerikanlar sürekli bir şeyler harcıyorlar ya ve bir ayakkabı alıp onların böyle bir yerde unutma lüksü var ama ben Türkiye'de sanmıyorum ki ya bizim böyle bir ayakkabı vardı kırk senedir kimse giymiyor. Aa bak bir de Air Jordan'ın en şey ayakkabısıymış. Böyle bir kültür çok olduğunu sanmıyorum. Bizde birazcık daha hani zaten bir kişinin, bir gencin iki üç tane ayakkabısı oluyor. Haliyle böyle gençken böyle bir ayakkabı alacak da çünkü birazcık ya bir genç işi bu. Family sizing olarak çıkmış.
Evet.
Çocuktan herkese kadar bedeni var. All family ama daha çok genç işi. Çıkıp böyle bir gencin ben bunu otuz kırk sene unuttum da tekrardan gardıroptan çıkardım tarzı bir hikayeyle karşılaşması pek mümkün değil. Ama Amerikalılar bu tarz hikayeleri seviyor ki Nike buradan buradan yürümeye devam ediyor. Şimdi istersen beden tavsiyesini verelim.
Evet, ben true to size aldım, yani kırk bir giyiyorum normal ayakkabılarımda da, Dunk'ta vesaire. Bunda da kırk bir gittim. Ama gördüğüm videodan bazılarında şöyle diyenler de vardı. Bu padding kısmı biraz daha az olduğu için Jordan üçlere göre böyle O G otursun istiyorsanız, yani eskiden daha sıkı giyiyorlarmış bu ayakkabıları. Yine öyle olsun istiyorsanız yarım numara küçük alabilirsiniz diyorlar. Ama ben tavsiye eder miyim? Etmem. Bence true to size alınmalı yine.
Bence açıkçası evet. Kendi bedenini almak daha az riskli diye tahmin ediyorum.
Daha az riskli de.
Çünkü küçük gelebilir ve yarım beden küçültecek kadar buradaki padding etkiler mi emin değilim. Yani azalmış bariz bir şekilde ama o kadar etkiler mi bilmiyorum. O yüzden orada kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Şimdi ise gelelim satın alma detaylarına. Şimdi bu ayakkabı yurt dışında on bir Mart iki bin yirmi üçte çıkıyor. Ülkemizde de yirmi dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde geliyor. Çıktığı gün Mert kardeşimiz bu ayakkabıyı tedarik ediyor. Giymek için sever bu tarz özelliği, tarihi olan ayakkabıları. Çıkış fiyatı dört bin altı yüz doksan dokuz T L, dolar cinsinden de iki yüz on dolar. Yine insaflı davranıp beş bin liraya getirmemişler.
Evet, bu sefer iyi. Bu sefer iyi.
Daha önce geçen ay iki yüz on dolara çıkan ürünün beş bin liraya, beş bin yüz liraya getirildiğini gördük.
beş bin almıştım.
En azından dört bin altı yüz doksan dokuz yine birazcık daha insaflı diyebiliriz. Şimdi Mert'e şunu sormak istiyorum. Bazıları buna white cement diyorlar, çimento diyorlar. Bazıları fil derisi baskısıyla bunu anıyor.
Hı hı.
Bazıları çimento diyor buraya. Diyor ki bu fil derisi baskısı değil. Sen ne düşünüyorsun? Sence çimento mu yoksa fil derisi baskısı mı?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu ayakkabı ilk çıktığı zaman daha Jordan dört piyasada yoktu. Normal olarak Jordan üç bu yani. O zamanlar White Cement adıyla çıktı. Daha doğrusu White Cement, Black Cement olarak çıktı. İki cement olan iki model vardı. O yüzden bu çimento esasında. Ama daha sonra Jordan dört çıktığında ondaki bu noktalı noktalı Çamur gibi gözüken şey de çimento dedikleri için buna elephant da demeye başladılar. O yüzden şu an hem elephant print diyen var hem cement diyen var. Yani aslında ikisi de kullanılabilir şu anda. Bana kalırsa hala cementtir ama piyasada elephant print olarak daha çok geçiyor tabii şu anda.
Şöyle dokunma testini de yapmak istiyorum. Basıyorum, bıraktım. Yüksek oranda kendini bırakıyor. Enerjiyi geri kazanıyor. Aynı zamanda yumuşak. Bu bize derinin yani en azından ortalamanın üzerinde kalitede olduğuyla alakalı bir fikir veriyor. Ki iyi bir deri bence. Ama dokunma testiyle de her şeyi direkt anlayamazsınız. O bakımdan söylüyorum. Ben açıkçası bu dokunma deneyiminden gayet memnun kaldım. Ayakkabı etrafı, üzerinde kullanılan malzemeler genel olarak pofuduk pofuduk duruyor. Keşke iç kısmındaki pofudukluğu da almasalarmış. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bizim bir Telegram grubumuz var. O Telegram grubuna da katılarak bu ayakkabıyı alın, giyersiniz ya da bu ayakkabıyı alın, satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Hatta bu ayakkabı da Telegram grubunda paylaşılmıştı ki ben hem giymek için güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum hem de resell'de en azından bir beş yüz altı yüz lira kazandırır diye düşünüyorum bir, birkaç aylık bir süre içerisinde. Haliyle bu tarz tavsiyeleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka Telegram grubuna gelin. Sizleri de orada bekliyoruz. Kanalda da arkadaşlar izliyormuşsunuz, izliyormuşsunuz, kaçıyormuşsunuz, abone olmuyormuşsunuz. Çünkü nereden baksanız izleyenlerin yüzde doksanından fazlası kanala abone olmayan kişiler. Haliyle abone olursanız da sevinirim ki içeriklerden haberdar olun. Zile de basın. Burada bu arada bu tabanlıkta bir değişik bir şey var. Bak şuraya bir eller misin?
Bir boşluk olmuş. Evet.
Onu da çıkarsana, ben merak ettim. Bildiğin şurası boş arkadaşlar. Şu içeri, içeri doğru birazcık gitmiş kısım. Orada köpük yok. Tamamen boş.
Hmm, bunda normal. Orada bir kalitesizlik olmuş.
Evet, burada bir kalitesi bak şurada aşağıda da var. Burada köpüğü tam enjekte edememişler muhtemelen. Boşluk var gerçekten. Bunu bu arada hissedebilirsin.
Giyerken hissetmezsin büyük ihtimalle ama.
Bak bir elde bir elinle.
Evet, bir boşluk var orada.
Evet, bu tuhaf olmuş. Yani bariz bir hata var burada. Böyle bariz bir hata olmasını açıkçası beklemezdim.
Şu an tutunca belli oluyor.
Şimdi ise geldik yönetmenimize fikrini sorma aşamasına. Sence bu çimento mu, fil derisi mi? Yok, gerek yok, bağır birazcık. Yaklaş be.
Ses.
Evet.
Ben böyle bak bilmiyorum.
Evet. Peki giyer miydin bu ayakkabıyı?
Günlük olarak giyerdim.
Hoş duruyor değil mi?
Aynen.
Seksi duruyor yani.
Bence gayet güzel bir ayakkabı. Ben çok kanka gerçekten anlamıyorum.
Peki çimento mu, fil derisi mi?
O yüzden yorum yapmış olmayayım. Ama günlük olarak gerçekten bu ayakkabıyı kullanırdım.
Evet.
Fiyatı da ortalama diyebilir miyiz yoksa sence bir tık pahalı mı?
Ya fiyatı bu ayakkabı için normal ama Türkiye standartlarında açıkçası geçen videolardan birisinde de bahsettim. yüz elli yüz altmış dolar üstü ayakkabılara ben açıkçası Türkiye'de pahalı diyorum. iki yüz elliden sonra da artık lükse giriyor. Böyle yüz dolardan yüz elli dolara kadar okey. Aşağısı da ekonomik olarak düşünebiliriz. Bu yani pahalı fiyattan çıkan ayakkabı. Türkiye'de açıkçası durum böyle ama yurt dışında ne yapacaksın, çerez parası. Sana da fikrini sormak istiyorum. Şimdi bu ayakkabıyı zaten giymek için aldın ama objektif yorum istiyoruz.
Evet.
Objektif olmazsa tekrardan baştan alıyoruz.
<laughs> Şimdi şöyle diyeyim, ben Jordan üç her zaman zaten sevdiğim model. Genelde Jordan üçler çok sevilmiyor hem ülkemizde. Hem ülkemizde demeyeyim, daha çok ülkemizde sevilmiyorlar. Çünkü bildiğiniz üzere hype kültürü üzerinden ilerleyen bir ülkeyiz. Daha çok Jordan dörtler şu an ve Dunk'lar moda. Ama gerçek sneakerhead'ler özellikle Amerika'daki Jordan üçe çok hayrandır. Çünkü tarihi çok geniş bir ayakkabı. Bu marka resmen kurtuldu yani bunun sayesinde. Bu görülebilir Air tabanı. Tinker Hatfield diye ikonik bir tasarımcı var zaten yani her şeyi kurtaran adam. Air Max'i vesaire tasarlayan insan yani.
Bu da onun ilk el attığı Jordan modeli. O yüzden markayı kurtardı. Ve şu anki kültürü varsa aslında Jordan birden sonra bence en çok önemli olan model budur. O yüzden benim için çok önemli bir model. Ve bu da ilk çıkan dört Jordan üçten bir tanesi. O zamanlar White Cement, Black Cement, Fire Red ve True Blue olarak dört renk çıkmıştı. Bu da en ikoniklerinden birisi. Benim için yeri o yüzden ayrı tekrardan. Ben kalite olarak da beğendim ayakkabıyı. Fiyat olarak da ülkemize göre yine insaflı davranmışlar dediğin gibi. Jordan dörde geçen ay verdik biliyorsun beş bin lira ama bunun aynı paraya çıkıyordu aslında o da.
Evet, maalesef.
O yüzden ben gayet beğendim. Aldığım için pişman mıyım? Değilim. Giyecek miyim severek?
Artık itiraz ediyoruz ama. Artık markalara topluca gidiyoruz, yazıyoruz, diyoruz ki bunu yapmayın, bunu böyle fiyattan çıkarmayın.
Evet.
Geçen iki bin beş yüz iki bin altı yüz liraya çıkması gereken bir Puma'yı dört bin beş yüze koymuşlar satışa.
Evet, ona ben çok şaşırdım. otuz dolara denk, ay otuza geliyor do- dolar kurumuz.
Dolar otuz değil otuz beşe denk geliyordu.
Ya hadi vergisi de olsa busa yine de.
O da adamlar otuz beş ile hesaplayıp ürünü getirmişler. En insaf ya gerçekten.
Orada bir sıkıntı olmuş.
Şimdi ben açıkçası son düşüncelerimi toparlayayım. Bu ayakkabının ismini Reimagined olarak çıkarmazlar çok iyi ayakkabı, giymek için alın, satmak için alın, her türlü alın derdim. Ben Reimagined'ı hak ettiğini düşünmüyorum kesinlikle bu arada. Ama güzel ayakkabı, giyilebilecek bir ayakkabı, satılabilecek bir ayakkabı. Bu konularda okeyiz ama Nike'ın, Air Jordan'ın bu ürünü yanlış yere konumlandırdığını düşünüyorum. Doğrudan bu ürünün ismi Air Jordan üç Retro White Cement O G olsa bu sefer her şey yerine otururdu ve daha da överdik diye düşünüyorum. Şu tabanlıktaki hata sinir bozucu düzeyde. Bunu en son fark ettik. Haricinde çok fazla hata yok bizim çiftimizde ama çok fazla hata olan çiftler de varmış duyduğumuz gibi. O yüzden satın alırken de dikkatli olun. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim Mert, videoya katıldığın için.
Rica ederim.
Birazcık domatese dönmüşsün ama.
Olabilir.
<laughs> Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın. Bugünkü konuğum Air Jordan üç Retro White Cement Re- Reimagined. Tabii ki R değil.
O biraz zormuş.
Reimagined.
Reimagined. Oğlum dilim dönmüyor. Ben bu kelimeyi yıllardır biliyorum, dilim dönmüyor.
<laughs>
Air Jordan üç Retro White Cement Re... Bu kadar uzun isim koymaya gerek var mıydı ayakkabıya peki?
Bu kadar pahalı olması
Reimagined'ı da belirtmemiz lazım, değil mi?
Reimagined evet.
Herkese selam. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımı...
<laughs>
Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker... <laughs> Ne gülüyorsun oğlum arkadan? Niye sırıtıyorsun?
bilmiyorum ya.
Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum.
Abi çok komik ama.
Niye?
Genel olay komik ya. İsmi de komik. Uf, tamam. Sakin.